Hayvanat bahçesi açılmasını isterim. Çünkü potansiyeli var. Et balık kurumu var burada. Sakatatları var. Hayvanat bahçesinin bir yere açılması lazım. Aileler çocuklarını götürür, hayvanları tanıtırlar işte.
O kazanırsa kurban kesecek.
İsteyen var ha, o Ali Baba'nın kötü yerleri yıksalar, yapsalar, temizlik olsa. Bizim de yaşama hakkımız var.
Biz her zaman yandayız, destekliyoruz. İnşallah şehrimiz için de iyi bir müjde verir. Beklentimiz o.
Ya bir talebim var aslında, Suriyelilerin gitmesi. Bu gerçekten Tayyip için çok güzel olur. Ama bu da zamanla olacak şeyler tabii ki. Çünkü Tayyip bizim hava araçlarımızı yaptı, insansız veya ne bileyim bizim savaş konusunda her şeyimiz şu an yurt dışından üstün. Ve şu an Türkiye yurt dışından üstünleşmeye başladığı için yurt dışındaki baştaki insanlar Tayyip'in gitmesini istiyorlar aslında. Ülkemize yaptığı kadın tecavüzlerinden dolayı gerçekten istiyoruz.
Çoğu da öyle Yapıp alsaydı ülkeye daha mantıklı olurdu.
Denetim yapıp almadığı için mi?
Evet. Yani çoğu kişi öyle değil çünkü.
Peki sadece ülkede Suriye sorunu mu var şu an?
Bence Suriye sorunu var. Ekonomi konusuna da gelirsek gayet herkes geçiniyor. Kimse açta açıkta da değil. Herkes yemeğini de yiyor. Herkesin başının üstünde bir çatısı var zaten. Ekonomi konusunda hiçbir sıkıntımız yok.
Karşımızda olsa.
Evet, neler söylemek isterdiniz?
Karşımızda olsa öncelikle onun Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
İstersiniz.
Allah canını sağ etsin. Bize yaptı yapacağını daha bir şey diyemezdik. Allah onun başımızdan eksik etmesin.
Karşınızda olsa neler söylemek istersiniz?
Sevdiğimizi söylemek isteriz.
Şu milletin haline bak derdim.
Adam gibi adam. Alaycılar gelsin.
Ne elinden aklına ne gelirse onu yapsın. Önce Allah'a sonra güveniyor. Başka hiç kimse güvenmiyor.
İstemiyor Suriyelileri.
Neden istemiyorsunuz?
Hep cahiller dolmuş burada. Zaten memleketten %40'ı cahil. Bir de onları çekemek yani.
Da geliyor. Karşınızda olsa neler söylemek istersiniz?
Biraz kendinden yardım isteyeceğim. Benim 30 yaşında bir çocuk var. 10 senedir iş arıyorum, iş bulamadım vallahi. Onu söyleyeceğim kendisine bir yakında bulunursam.
Sivas'a geliyor.
Evet.
Karşınızda olsa neler söylemek istersiniz?
Valla ben Malatya'daki sorunlarımı söylerim yani. Yani ne olacak bu halimiz? Bak buradayız biz, gurbetteyiz.
Şu an Erdoğan karşısında olsa gençlerin önünü açması lazım. Şu anda ben 19 yaşında bir insan olarak şu anda iş bulamıyorum. 4 yıllık iktisat bölümü okuyorum. Ama gerçekten mezun olacağım zaman yani nasıl mezun olacağım bilmiyorum. Şu an berberlik yapıyorum. Gelip dükkan açacak kadar KOSGEB'e başvurdum. Hala sonuçlanmadı. O da hikaye bir yerden sonra. Bilmiyorum yani. Gerçekten gençlerin önünü açması lazım.
Hoş geldin, sefa geldin derdik. Allah ömrünü uzatsın derdik.
Evet.
Bir isteğiniz yok mu?
Tayyip Bey vatandaşının bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan bir insan.
Yani ekstradan bir şey istemeye gerek yok.
Önce emeklesin derim. 60 yaşım. Bu yaştan sonra çocuk durup da çocuk ödemesi hakkım yok yani.
Neler söylemek istersin?
Allah ona zeval zarar vermesin. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Allah onu korusun. Devletimize, milletimize zeval vermesin. Ablacığım görüyorsun. Bu kadar insan, bu kadar halk, yani patates soğanla o kadar şehit verdik. Patates soğan için vermedik şehitlerimiz biz. Yani diyeceğim şu ki Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin. Ülkemiz için hayırlısı neyse o olsun. Öyle düşünüyorum.
Karşında olsa bir isteğin yok mu?
Ya karşımda olsa var tabii ki. Ha, liyakatsızlıkların giderilmesini isterim.
Selahattin Demirtaş'ı içeriden çıkaracağım. Apo'nun heykelini dikeceğim diye bir insana ben oy vermem. Yani Türk milliyetçisi olan hiçbir insan vermez. Mesela şu adam CHP'ye veriyor. Bugün CHP başa geçse, yani Selahattin Demirtaş'ı içeriden çıkacağım mesela ülke 15 Temmuz'dan daha kötü olur. Kan gövdeyi götürür yani ülkede.
Ama Sinan Oğan'ı destekliyorsun.
Yani.
Ama Sinan Oğan CHP'yi desteklerse yine Sinan Oğan'ı destekleyecek misin?
Vermeyeceğim. Oy kullanmaya gitmeyeceğim o zaman. En güzelini yapacağım.
Şimdi kimi destekliyorsun?
Sinan Oğan.
Sinan Oğan yok.
Tamam, AK Parti'ye vereceğim. Demirtaş'ı içeriden çıkaracağım diyen adama vereceğime AK Parti'ye veririm.